Evet. Saçlarımı boyattım arkadaşlar. Ve kestirdim de. O yüzden e, niye kestirdim diye sorun bakalım. Çünkü çok uçlarım çok rezalet yıpranıktı ve şu an arkadaşlar şu an saçlarım o kadar yumuşacık ki size anlatamam. Hani bu arada ışık ne böyle? Garip bir ışık oluyor. O kadar yumuşak ki saçlarım. Hani şokum. Gerçekten şok oldum. Çünkü bayağıdır <laughs> saçlarım bu kadar yumuşak olmamıştı. Aslında hiçbir şey yaptırmadım. Bakım falan hiçbir şey yaptırmadım. Çünkü ben hiçbir zaman bakım yaptırmam <laughs> saçlarıma. Ama o şey gidince, kırıklar gidince saçım böyle bir daha güzel oldu. Neyse. Işığımız rezalet ötesi olduğu için hiç güzel görünmüyor şu an kamerada. Bunu da göstereyim. Böyle. Rezalet ötesi bir ışığım olduğu için göremiyorsunuz. Önle, önlerime kat da attırdım. Ama sadece önlerime. Neyse şimdi güzel bir ışık daha çekeceğim. Saçlarını boyatınca hayatının düzeleceğine inanan o kişi. Hani benim. Ama düzelmiyor. <laughs> Neyse düzelecek. Bu arada ders seçimlerimi yaptım arkadaşlar. Ve Perşembe günü hariç tüm derslerim öğleden sonra. O kadar mutluyum ki. Perşembe günü de zorunlu dersim olduğu için <laughs> sabahtan sekiz kırk. Onun dışında diğer derslerimin hepsi öğleden sonra. Allah'ım çok şükür. Şu an danışmanın onaylamasını saçıma dokunmadan duramıyorum ve ben sinir oluyorum. Dakika bir saçına dokunan insanlardan. Neyse. Danışmanın onaylamasını bekliyorum şu an. Umarım onaylarsa çok mutlu olurum. <laughs> Evet, bakalım. Saçımı güzel bir ışıkta çekip göstereceğim. Ya ben şeyi hiç sevmiyorum. Ben kuaförden çıkan o anı hiç sevmiyorum. Yani ben normalde e, direkt eve gelince duş alırım. Ama bugün o kadar üşendim ki. Çünkü saçım bayağı karıştı benim yapılırken. Saçım açtıktan sonra çok karıştı. Ve o kadar hani iki kişi <laughs> saçımı açmaya uğraştılar. Çok yoruldum yani. Başım acıyor. O yüzden böyle bir bırakayım saçımı dedim. Dediğim gibi ben böyle duş aldıktan sonraki ilk halini çok seviyorum. Hani kuaförden çıktığımız değil. Ya yine çok konuştum. Neyse arkadaşlar, kısa saça alışma dönemi.
Arkadaşlar selam. Bugün böyle bir video çektim. Ee, aslında bu video iki günün, iki üç günün falan böyle birleşimi oldu. Bir şeyler çekmek istedim. Çünkü işte YouTube'a birazcık daha böyle bir şeyler atmak istiyorum. Daha böyle anı kalsın bir şeyler diye. Bir de bilmiyorum, video çekmek hoşuma gidiyor. <laughs> Zaten bunu hep belirtiyorum. Arkadaşlar oje sürdüm. Artık tırnak yaptırmamaya <laughs> karar verdim. Ve tırnaklarımı hayata geri getirmeye çalışıyorum. Ve çok zor bir iş. Çünkü o kadar yıpranmış ki tırnaklarım. Gerçekten kağıt gibiler. Kağıt. Hemen kıvrılıyorlar. En ufak bir su değdiğinde falan yine çok kötü kıvrılıyorlar ediyorlar. Yani çok zayıf tırnaklarım ve işte güçlendirici kullandım. Kullanıyorum yani. Bir de bugün böyle oje süreyim dedim. Bu şekilde. Evet. Bugün ne yaptım? Bunu, <laughs> bunu anlatayım. Ben klasik ne yapıyorum arkadaşlar? Artık biliyorsunuzdur bence. Muhteşem Yüzyıl izledim tabii ki de. Çünkü başka aktivitem yok. Artık yani okul açılsın mı açılmasın mı? Hani onu düşünüyorum. Genel olarak buradan sıkıldım. Yani İzmir'e dönmek istiyorum. Çünkü yani aslında arkadaşlarımın yanına gitmek istiyorum artık. Onu öyle diyeyim. Çünkü ben hani burada şu an dışarı çıkacak gerçekten kimsem olmadığı için dışarı çıkamıyorum. Evde tıkılı kaldım yani ve tek başıma dışarı çıkmak da istemiyorum arkadaşlar <laughs> yani. Yani eğlenemiyorum ben tek başıma. Yani şu an tek başıma dışarı çıkarım. Onda bir sorun yok. Ama ben şu an böyle daha biraz böyle eğlenmek istiyorum. O yüzden hani eğlenceli bir şeyler yapmak istiyorum. Tek başıma dışarı çıkınca yani böyle daha self date tarzı olduğu için şu an pek o modda değilim <laughs> açıkçası. O yüzdendir ki artık arkadaşlarımın yanına dönmek istiyorum yani. Biraz da orada dışarı çıkayım edeyim yani. Evet, bu şekilde genel olarak durum güncellemesi falan. Bugün journal yaptım. Bu benim journalım. Zaten Bilmiyorum. Gösterdim mi ben bunu hiç bir videomda bilmiyorum. Bu şekilde. Burayı daha doldurmadım. Evet, şu an iPad'den çekiyorum. Pek bir şey fark ediyor mu bilmiyorum. Ama telefonumun şarjı bitti çünkü. Neyse. Kameraya bakmayı alışkanlık edinmem lazım. Bayağıdır vlog çekmediğim için unutmuşum. Vlogda dediğim şeyleri deyip deyip duruyorum. Çünkü yani... <laughs> Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Neyse evet, şimdi size bir night routine'imi göstereceğim. Arkadaşlar. Öncelikle görüyorsunuz ki yüzümde makyaj var. O yüzden şimdi ne yapacağız? Makyajımızı çıkaracağız. Evet, arkadaşlar. Bu şekilde makyajımı çıkardım. Ve bu tokaları takınca aklıma ne geldi? Ben on ikinci sınıftayken full ama full hep böyle tokalar takıyordum. on birde de takıyordum gerçi ama on ikinci sınıfta yani gerçekten hep böyle iki yanıma toka <laughs> takarak okula gidiyordum ve aklıma bu geldi. Böyle bir anılarım depreşti. Böyle bir liseyi özledim. Neyse. Tam nasıl video çıktı? Onu geçirmeye çalışıyorum şu an. Yani böyle bir akşam rutini olarak <laughs> ne yapıyorum? Bu arada şu an elimde tutuyorum. O yüzden çok sallanıyor kamera. Akşam rutinimde ne yapıyorum? Gerçekten size olanları söylüyorum. Makyajımı çıkarıyorum ve direkt yatağa yatıyorum ama hani uyumuyorum. <laughs> Çünkü gece çok geç uyuyorum. Şu an artık konuşmalı kısmı ben kapatıyorum. <laughs> Bu şekilde. Görüşmek üzere.